Arkadaşlar merhaba. Bugün Terramycin deri merhemi yüze sürülür mü sorusunun cevabını vereceğiz. Arkadaşlar Terramycin deri merhemi yüze sürülebilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur kesinlikle. Ciltteki enfeksiyon sorunları için ya da yara ve yanıkla beraber enfekte olmuş yaralar için kullanılan bir kremdir. Sizin de yüzünüzde arkadaşlar herhangi bir sebepten dolayı bir iltihap varsa ya da yara yanık özellikle bir e, e, leke veya buna bağlı bir problem varsa bu merhemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani yüzde kullanmanızda herhangi bir sakınca yoktur. Arkadaşlar bu krem antibiyotik özellikli bir kremdir. Yani yüz bölgesinde oluşan enfekte olmuş ya da enfeksiyonlu bir yarada enfeksiyonu hızlı bir şekilde kurutarak yaranın ya da yanığın ya da herhangi bir sebeple oluşmuş cilt probleminin önüne geçer ve bu hastalığı tedavi eder. Hatta arkadaşlar eğer cildinizde iltihaplı aşırı sivilceler varsa yine bu sorun içinde Terramycin deri merhemini kullanabilirsiniz. Antibiyotik özellikli bir krem olduğunun altını çizelim. Arkadaşlar bu kremi kullanmadan önce cildinizin temiz olmasına özellikle önem gösterin. Eğer cildiniz temiz olmazsa e, enfekte olmuş yarayı ya da cilt problemini daha da yayabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu sorunu yaşamayın. Arkadaşlar e, bazı kişiler soruyor, Terramycin deri merhemi ile kremi aynı şey mi? Evet, aynı arkadaşlar. Bazı kişiler krem olarak söylüyor, bazı kişiler merhem olarak söylüyor. Aslında piyasada Terramycin deri merhemi formatı vardır. E, kremi yoktur arkadaşlar. E, bir de göz merhemi vardır. O da göz problemlerinde kullanılmaktadır. Deri merhemi de deri yani cilt sorunları için kullanılmaktadır. Bunu özellikle belirtelim. Farklı sorular için arkadaşlar videomuzun altına sorularınızı iletebilirsiniz. En kısa sürede size geri, geri dönüş yaparak cevaplayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuza hızlı bir şekilde beğeni atalım. Teşekkürler, sağlıklı günler diliyoruz.